Bugün sizleri aldık, harika bir yere getirdik yine. Tabii mangal yakacağız. Bir Adanalı olarak pazar günleri mangal yakmalıyım. Yani Adanalı pazar günü mangal yakar dostum. Biz çocukken kanala giriyorduk. Kanal bundan 500 kat temizdi. Bu su nedir ya? Şu suya bak. Bak orada plaj yapmışlar. Çocukları suya sokuyorlar. Hastalıktan ölürsün ya bu suda. Şuraya bak. Bildiğin tapınak merdiveni. Yuh! Şu ağaç çatırt dedi düştü gözümüzün önünde. Bak iyi ki geri dönmüşüz. Amerika'yı birlikte yeniden keşfedeceğiz dostlarım. Bu sadece bir başlangıç. Herkese Amerika'dan selamlar dostlarım. Ben Anıl Ardıç.
Ben Beka.
Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizleri aldık, harika bir yere getirdik yine. Artık havalar güzelleşti ve artık doğayla iç içeyiz. Her izinde bir yerlere kaçıyoruz. Bugün sizleri pikniğe getirdik. Amerika'da piknik yapacağız dostlarım. Geldik bak böyle. Harika bir yerdeyiz. Hava biraz rüzgarlı ama oldukça sıcak, güzel bir gün. Buraya geldik, arabamızı yükledik. Neyimiz var, neyimiz yok attık. Güzel de bir yer bulduk. Burada harika bir kamp yapacağız. Tabii mangal yakacağız. Bir Adanalı olarak pazar günleri mangal yakmalıyım. Yani Adanalı pazar günü mangal yakar dost. Bu böyle. Git şimdi Adana'ya. Bak bugün pazar. Git Adana'ya, bütün şehir bembeyaz dumandan. Niye? Mangal yanıyor. Uzun süredir de gazlı ocak kullanıyorum. Kendime bildiğin kömür ve mangal aldım. Burada kendi mangal yerleri var. Bütün detayları buranın göstereceğim sizlere. İmkanları vesaireleri de göstereceğim. Burası State Park, Minnesota'da. Biz Whitewater'dayız. Geçen hafta buraları keşfe gelmiştik. Şimdi de pikniğe geldik. Piknik alanında. Buranın bir de kamp alanı var. Birkaç hafta sonra da burada kamp yapmaya geleceğiz. 4 gece burada kalacağız. Sonra 4 gece de başka bir State Park'a gideceğiz konaklamaya. Harika bir kamp eğlencemiz olacak. Harika zaman geçireceğiz. Şimdi geldik dostlarım. Malzemelerimiz, her şeyimiz hazır. Kampta yaşadığım böyle heyecan verici güzel şeyleri paylaşacağım. Güzel bir gün geçireceğiz birlikte. Önce ama ne yapacağız? Gideceğiz, yürüyüş yapacağız. Burada güzel yürüyüş parkurları var. O parkurları yürüyeceğiz. Beraber oraları keşfedeceğiz. Çok güzel yerler var çünkü. Önce oraları göreceğiz. Daha sonra geleceğiz, yerleşeceğiz ve mangalımızı yelleyeceğiz. O yüzden serüvene devam edelim dostlarım. Hadi başlayalım. Dostlarım yürüyüş alanının girişinde şöyle bir uyarı levhaları var. Şöyle bir yılan türü varmış burada. Zararsızmış. Öldürmeyin, zarar vermeyin. Yani siz de ona zarar vermeyin diyor. Burada drone uçurmak yasakmış. Ondan sonra havai fişek de yasakmış. Bu arada kene varmış. Ne yapmanız gerektiği yazıyor. Türleri yazıyor. Bunlar yazıyor. Tabi burada ilk yardım için ulaşmamız gereken şeyler de var. Şöyle bir çiçek türü varmış. Dokunmayın, kopartmayın diyor. Sanıyorum zehirli değil mi? Ya da alerji mi yapıyor?
Legal olarak devlete ait olduğu için koparamazsın.
Evet. Şöyle bir uyarı var işte köpeklerle ilgili vesaire. Burada işte aktiviteler var vesaireler var. Girişte de şey var. Nerede ne var? Ne görebilirsiniz? Yani bu yürüyüş yolunda karşınıza neler çıkabilir? Onları da levhada yazmışlar girişte. Güzel mantarlar var. Mantar görebilirsiniz diyor. Ondan sonra çiçek türleri var. Onları görebilirsiniz diyor. Burada beach varmış, sahil. Sahil var da bu suya girilir mi Allah aşkına? Oğlum bunun aynısını şimdi bir şey diyeceğim. Ondan sonra bana kızacaksınız lan. Bunun aynısı demeyeyim yani. Biz çocukken kanala giriyorduk. Kanal bundan 500 kat temizdi. Bu su nedir ya? Şu suya bak. Bak orada plaj yapmışlar. Çocukları suya sokuyorlar. Hastalıktan ölürsün ya bu suda. Bura böyle suyun durgun kısmı. Aşağıda akar yeri var. Orası çok güzel, tertemiz de bu durgun kısım. Oh, midem kalktı. Şuna bak bak. Bak suya bak.
Heh, bak burada şeyi var. Bu yürüyüş yolunda karşımıza çıkabilecekler var. Gelin bakalım. Evet, yolumuz 1.1 K'ymış. 1 saat süresi varmış.
Orta.
Yolumuz bir süreymiş.
Kayalık orta.
Kayalık orta ve evet, kayalık buranın şeyi. Burada kaya görebilirsin. Güzel yerler var. Haritası da burada. Umuyorum kaybolmayız. Gittiğimiz yoldan geri döneceğiz. Bak bu su çok güzel işte. Bak göstereyim.
Ha, girişi yok burada. Bak oradan giriş var bak.
Yani burada sen suya girebilirsin. Tabii yüzülecek bir derinlik yok ama idare eder. Devam edelim. Amerika'yı yeniden keşfediyoruz dostlarım. Böyle bir kanal mı açsaydık? Amerika'yı yeniden keşfediyoruz.
Vardır ya.
Ya da böyle video serisi yapalım.
Şey.
Kaç basamaklı bilmiyorum ama herhalde burada böyle 5 milyon basamaklı merdiven var. Bitmiyor. Arkamda belki görüyorsun. Yukarıda büyük ihtimalle bir şey olmalı yani. Artık bir kuleleri mi var, bir şeyleri mi var. Buraya sırf insanlar yürüyüş yapsın, parkur olsun diye yapmamışlardır diye tahmin ediyorum. Yani şuraya bak, çevireyim. Bu nedir ya? Şuraya bak. Bildiğin tapınak merdiveni. Yaşlanmışız bir de dostlarım. Biz eskiden bu yolları zıplaya zıplaya çıkardık. Şimdi bayağı kesiliyoruz yani, eskisi gibi değil. Gençliğimiz bitmiş. Yaşlandık. Ama doğanın içi çok güzel ya. Rakun görmeyi planlıyorum açıkçası. Rakunlar çokmuş burada ve çok yakın oluyorlarmış insanlara. Korkmuyorlarmış. Tabii lokmaya geliyorlar, yemeğe. Umuyorum bir rakun görürüz. Neredeymiş bu? S bölgesindeymiş. S noktası burası. Haritamız da var. Kaybolmayalım. S nerede? Şu an biz buradayız. Şuradan yola çıktık. Evet, merdivenler. Bura komple 0.7 mile merdivenmiş. Şimdi çıktık. Buradan ne tarafa gideceğiz? Buradan T'ye, oradan C'ye. Aynen. Şöyle iki yol var. Biri bu taraf, biri şu taraf. Sanıyorum biz bu tarafa gideceğiz. Çünkü büyük ihtimalle bura ileride bitiyor. Ama bir kontrol edelim. Bakalım orada ne varmış. Şu an biz buradayız. Buradan C'ye kadar gitsek, C'ye kadar gidelim. Bakalım ne varmış görelim. Oldukça dik bir yürüyüş parkuru. Çıkması zor. Normal spor ayakkabı giydik bir de. Aslında yürüyüş ayakkabım, dağ ayakkabım vardı. Onu niye giymediysem. Beyaz aldattı beni. Beyaz diye bunu giydim. O siyahtı. Ama bir şey olmaz. Çok öyle kilometrelerce yürümeyeceğiz. Sadece 1.1 mile. Mile demem lazım değil mi? Mile. Bayılıyorum. Öyle. Devam edelim. Yürüyelim. Bu yol nereye gidiyor? Biz nereye gidiyoruz? Bu işin sonu ne? Göreceğiz. Devam. Durmak yok. Yola devam. Durmak yok. Yola devam diyoruz. Öyle diyorsun, 25 yıl yürüyorsun aynı yolda. Batırıyorsun her şeyi. Neyse, girmeyeyim bu konuya. Devam edelim. Yürü. Zirveye ulaştık dostlarım. Harika manzara. Çok iyiymiş ya. Zirvedeyiz. Geldik. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Dostlarım sesim geliyor mu bilmiyorum. Bir saniye. Burada yani iyice yükseğe çıktık. Öyle bir rüzgar var ki akıllara zarar. Öyle böyle değil. Fazla da ilerlemek istemiyorum açıkçası. Çünkü çevrede çok fazla kırılmış dallar, koca koca ağaçlar var.
Galiba ağaç falan
Ve daha fazla ilerlemeden sanıyorum yürüyüşü biraz erken bitirip aşağı inip tekrar pikniğe devam edeceğiz. Çünkü yukarı çıktıkça rüzgar artıyor. Zaten bugün uyarı vardı rüzgar şiddetli olacak diye. Bu kadar da beklemiyordum. Yani biz de yükseğe çıktıkça tabii rüzgar şiddetini arttırıyor. Deli rüzgar var yani. Öyle böyle değil. Şu an bir şey oldu. Bir tık böyle hafifledi. Devam mı etsek, dursak mı? Henüz bilemedim. Çok güzel yerler de var. Durmak da istemiyorum açıkçası. Güzel yerler, yeni yerler keşfetmek istiyorum. Biraz daha yürüyelim. Çok Artarsa tekrar biraz önceki gibi belki geri döneriz. Yürüyüşü yarıda kesebiliriz. Söyledikleri doğruymuş. Burada görebileceğimiz tek şey taş ve kaya. Tabii güzel çiçekler, bitkiler ve manzaralar da var. Şöyle göstereyim. Çok güzel uçurumvari yerler var ve buralarda böyle manzaralar var. Güzel taşlık. Rüzgar da olmasaydı bugün çok güzel olacaktı. Çok rüzgarlı. Nereye? Ne olmuş? Ağaç içi delinmiş. Gidip ona bakalım. Evet. Ağacın içi resmen bomboş yahu. Kesin bunun içinde bir şeyin yuvası vardır.
Zaten korkuyorum ben Rakun'dan.
Rakun çıkıp çıkıp bakmak lazım.
Hayır ya, çok sağlam işte.
Çıkayım mı? Şu dala güvensem çıkarım da çok çürük duruyor. Bir de bu taraf şey, uçurum bu taraf. Böyle aşağı gidiyor. Neyse. Bir sonraki ağaç kovuğuna bakarız. Su şişesi mi atmışlar? Bak orada su şişesi var. Ulan arkadaş şu güzelim ormanın içine bile şey atmışlar. Asıl şurada kırmızı bir şey gördüm. O neymiş? Gidip bir ona bakacağım. Geçmesi de zor. Neymiş bu? Biri emcüklemeli sigarasını düşürmüş arkadaşlar. Neydi bunların adı ya? Elektronik sigara ha. Emcüklemeli daha iyi ya. Emcüklemeli sigarasını ya buraya bırakmış. Demiş ki bu benim son emcüklemem. Bir daha emcüklemek istemiyorum. Ve buraya bırakıyorum. Doğaya bırakıyorum bunu. Ve bir daha emcüklemeyeceğim deyip sanıyorum öyle yapmış. Çünkü manzara da çok güzel. Baksana şuraya, arkama bak. Bak. Hani burada büyük sigara bırakırsın yani. Öyle bir ortam var. Sigarayı burada bırakırsın. Dersin ki ya lanet olsun. Bu kadar yolu yürüdüm. Bu sigara benim ciğerimi bitirmiş. Berbat bir durum. Şu kadarcık yolu çıkamadım. Eskiden ne yollar yürüyorduk deyip bak bunu buraya atmış. Bunu burada bırakamam ben. Bunu çöpe atmam lazım. Küçük poşetimiz falan var mı yanımızda? Yok mu? Bunu bırakamam burada. Diğer bidonu da şişeyi de alayım. Burada bırakmayalım ya bunları. Bir şey diyeceğim de şimdi ayıp olacak. Bu buraya atılır mı arkadaş? Bak ne yapayım biliyor musun? Bunu aşağıda şey vardı ya, pano. Bunu o panoya bırakayım. Büyük ihtimalle biri bunu düşürdü. Büyük ihtimalle buraya oturdu. Burada iki nefes çekti ve buraya düşürdü. Götüreyim bunu oraya bırakayım. Öbürünü de çöpe atalım öbür şeyi de. Şunu şuraya bir bırakayım önce. Bunu da alalım. Bunu da burada bırakmayalım. Lan 25 centlik su bu, tamam mı?
Doğayı temiz tutalım.
Yani bunu alıp buraya mı getirdin ya? Pezevenk, şimdi bir şey diyeceğim. Gerçi plastiğin 25'i 30 sent olmaz da. Bir de bu. Bir de işi gücü bıraktık. Doğanın şeyini, milletin pisliğini topluyoruz. Lan arkadaş. Ama şöyle söyleyeyim. Bak o kadar yer geldik. Tamam bunu bu düşürmüş belli. Diğeri de uçmuştur kuvvetle muhtemel. Hiçbir şey yok. Sadece bunlar vardı. Bunları bulduk. Devam edelim. Geri dönelim. Bu arada bu emcükleme şeyi de karpuzluymuş. Berbat kokuyor yahu. Şöyle şöyle uzak tutayım. Şöyle gideyim. Bu nedir?
Ben sigara...
İçmeyin böyle şeyler yahu. Pislik. Tutarım. Sandalyeyi evde unutmuşum. Kamp sandalyelerini. Burada da neyse ki oturacak masalar falan var. Belediye sağ olsun çalışıyor. Ne yapayım? Eve mi gidip geleyim, sandalyeleri getireyim?
Yani evet, ortada bir çay may da almamışız.
Ya çay da alayım.
Evet, eve git, benim bilgisayarımı da getir.
Bilgisayar getireyim.
Çay getir, bilgisayar getir, kahve getir, bir de sandalye getir. Sen nasıl sandalye unutmuşsun?
Bak ben sadece sandalyeyi unuttum. Bu arada gitmişken bunları da getirmem lazım. Şöyle bir şey yapayım. Seni de götüreyim, eve bırakayım bilgisayarının yanına. Sandalyemi alıp geri geleyim.
Ayıp değil mi? Hiç yakışır mı?
<laughs> Bu ayıp, bu ayıp değil ama.
Ben size çok sıkıcı olur burası.
Buradan bir saniye, buradan 1,5 saat yol gideceğim, git gel. Sandalye alacağım, bilgisayar alacağım, çay kahve getireceğim bir de ki ben çay içmiyorum. Kahve olur da çay içmiyorum. Bir de bilgisayarını getireceğim. Şu ortama bak, şu ortama bir de bilgisayar sokacağız.
Tabii.
Arkadaşlar beni kurtarın, kullanılıyorum. Acil yardıma ihtiyacım var. Halime bakın. Beni buradan alın. Konum atıyorum hepinize.
Aldırın oğlum beni buradan, aldırın.
Yürü yürü devam ediyoruz. Çok ilginç bir kum yapısı var. Evet, onu konuşuyorduk. Buralar dostlarım milyonlarca yıl önce tabii dünyanın birçok bölgesi olduğu gibi burası da sular altındaymış. Bakın bu gördüğünüz yükseklik. Bu kum da şey yavrum, alüvyon bunlar. Alüvyon akarsuların ve suyun daha doğrusu hareketiyle beraber bir bölgede biriken kum, kil, çamur ve taş parçalarının oluşturduğu coğrafik yapı.
Nereden biliyorsun sen?
Nereden mi biliyorum? Yavrum Türkiye'de bir zamanlar eğitim sistemi çok iyiydi ve bize ilkokulda öğrettiler bunları. Şimdi bakma, sor bakayım sokakta birine coğrafik iki tane şey biliyor mu?
Coğrafyayı kaldırdılar mı galiba Türkiye'de?
Coğrafya kalktı mı? Kalkmıştır. Coğrafya da kalkmıştır. Fizik de kalkmıştır. Bilmiyorum son zamanlarda ne oldu. Ama bu yapı bu. Ve burada çok fazla fosil var. Buradan bulunan fosillerin hatta müzesini falan yapmışlar. O açıdan da bu bölge oldukça zengin bir bölge. Böylece bir bilgi daha öğrenmiş olduk. Öyle. Buralar o açıdan çok zengin dostlarım. Böyle gittiğimiz yerleri keşfetmemiz lazım. Bizim ilk yılımız oldukça burada sakin geçti. Çünkü malum ilk yıl adaptasyon, iş, güç, yaşam mücadelesi oldukça zorladı. Şimdi de geziyoruz, keşfediyoruz. Daha çok yer keşfedeceğiz. Beni takip etmeyi ve videolarımı izlemeyi ihmal etmeyin. Amerika'yı birlikte yeniden keşfedeceğiz dostlarım. Bu sadece bir başlangıç. Yuh! Abi iş iyi tutar mısın şunu? İyi ki kimse yoktu. Aa, şu gördüğün gözümün önünde. Tüh, kayda da alamadım düşerken. Kimse yoktu değil mi burada? Şu ağaç çatırt dedi düştü gözümüzün önünde. Bak iyi ki geri dönmüşüz. Bundan bahsediyorduk işte. Bak şuna bak. Şuraya bak, kocaman ağaç. Oha diyorum ya. Şurada rüzgardan bak. Biraz da şeymiş zaten bu. Çürümüş bir ağaç. Bak bütün yolu kapattı böyle. Is everybody fine here? Yeah. Allah'tan kimse geçmiyormuş buradan. İşte rüzgar böyle ya dostlarım burada. O yüzden geri döndük işte. Çürümüş çürümüş bitmiş ağaç. O yüzden düştü. Neyse ki altında değildik. Bak oradan geliyorduk. Bu tarafa yürüyecektik bir de yani. Bak oradan geldik. Böyle şu arkamda gördüğünüz yolu böyle suyun kenarına yürüyecektik. İyi ki de yürümemişiz. Aman Allah'ım. Aman ya Rabbim. Ucuz yırttık. Yani düşmesini de net böyle önümüzde gördük. Çocuk var bak şöyle görüyorsanız arkamda sahilde çocuk dolu. İyi ki çocuk yoktu.
O ağaçlar da mesela tehlikeli ya.
Yok onlar tehlikeli değil. Onun düşmesinin sebebi kuru artık çürümüş. Anladın mı? Kök tutmuyor. Ya bakınca görürsün baksana bir tane yaprak yok. Cidden ucuz yırtma. Kimsenin altında olmaması çok büyük şans.
Yok, ilk yardım yapmak zorunda kalacaktım.
Çok çok büyük şans.
<laughs> Doktor olarak.
Biz Türkler olarak neydi o manevranın adı? Ney manevrasıydı?
Gelmiş mi?
Helmich miydi? Neydi? Ha, onu çok iyi biliyoruz. İlk yardım bizim işimiz. Her türlü hallederiz de bu ağaç girdikten sonra ben ona istediğim manevrayı yap. Olmaz. Birkaç bir şey unutmuşum dostlarım. Bir markete uğramak istedim bulabilirsem diye. Şöyle ilginç bir kasaba buldum çok yakında. Böyle güzel bir yer. Şöyle de bir petrol buldum. İçeri girip bakacağım. Bura çok güzelmiş. Çok beğendim. İçinde şurada ileride bar falan da var. Kampa buraya geldiğimde oraya da uğrarım büyük ihtimalle. Çünkü 4-5 gün burada olacağım ve bir gün oraya gelir bir uğrarım, orada ne varmış bakarız. Burayı da o zaman keşfederiz. Bir diğer şey de dostlarım, kampa geldiğimde şurada bir şu alanda kamp alanım ileride olacak bayağı. Şu alanda şöyle bir yürüyüş alanı var. Şuraya kadar çıkıyor. Şu gördüğünüz kuleye tırmanacağım. Burası dağın tepesinde yüksekçe bir kule. Eskiden burayı yangın gözleme için kullanıyorlarmış. Kampa geldiğimde buraya çıkacağım. Oraya çıktığımı da görmek istiyorsanız hemen şimdi abone olup bildirim zilini açın.
Ne kadar ağır şeyler almışsın ya. Bu kadar zorlama kendini. Rica ederim yapma böyle şeyler. Böyle daha hafif, daha küçük şeyler al. Aman diyeyim, belin ağrır, bir şey olur. Mangalı kurmamakta emin miyiz? Bunu da yapabilir miyiz? Yani bana da çok keyifsiz geldi. Bir de çok kirli, tam üstüne döküm tava koyacağım da. Şöyle de göstereyim. Şöyle bir ateş yakacak yer var da dostlarım. Bu çok kirli. Bunun üstüne döküm tava koyacağız. Tavamız orada. Ama yine de bunu kullanmak istemiyorum. Ben mangalımı kurayım. Kötü bir mangal aldım. 20 dolara. O mangalı kurayım. Hatta nerede onu getirelim. Mangalımızı kuralım abi. Keyfimize bakalım ya. Bak şurada kötü bir mangalımız var. Bunu ben kurayım burada. Mis gibi. Bu zaten şey gibi. Tek kullanımlık mangal gibi. Bu kullan at. <laughs> Bunu kurayım. Şu ayakkabılarımı değiştireyim. Terliğimi giyeyim. Yavaş yavaş yerleşelim. Mangalımızı yakalım. Ortamımız böyle dostlarım. Burayı ele geçirdik. Ne diyorsunuz? Şuradan da bir yandan kendimi de şuradan alayım. Hem buradan hem oradan. Sesi buradan. Görüntüyü buradan. Böyle bir ortam dostlarım. Biraz yakına geldik. Çok ilerlemedik. İlerlemek istemedik. Şöyle otoparka yakınız. Çünkü malzeme taşımak istemedik. Böyle bir yerdeyiz. Çok güzel bir ortam. Yani burası cidden, rüzgar da biraz hafifledi. Şimdi tekrar arttı ama şeyi bıraktı yani. Böyle arada geliyor, geri gidiyor. Sürekliliği bıraktı. O yüzden daha iyiyiz. Mangala başlayalım. Mangalımızı yakalım. Size Adanalı mangalı göstereceğim bugün. Bir Adanalı nasıl mangal yakar? Bunu yakmayacağım. Mangal kuracağım şimdi bak burada. Hadi mangalımızı kuralım. Allah'ım yarabbim. Bir şey yok bana, kimsenin geldiği yok. Tamam yeter he. Tamam he. Burada çok börtü böcek de çok mecbur. Bunları aslında sıkmak lazım. Kene uyarısı vardı biliyorsunuz. Bunlar kene içinde. Keneyi de uzaklaştırıyor. Mangalımızı kuralım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. 20 dolarlık mangal. Ne olabilir ki yani? Gerçi bu markayı seviyorum. Bunun mangalı güzel de. Bu adamların işi bu. He, bu bayağı kurulum gerektiriyormuş ya. Hey yavrum hey. 50 parça. Onda mı yaksak ya vazgeçip? Fazla zamanım almaz ya. Ben bunu 15 dakikada kurarım ya. Hadi başlayalım. Kendimize bir de challenge yapalım. İşi gücü bıraktık. Umuyorum bu sonra katlanıyordur. Bunu nasıl götüreceğim geri ben? Bu katlanmıyor herhalde değil mi? Yok. Ya ben bunu hiç yapmayayım. Direkt burada yakayım ya. Kampa gelince kurarız bunu. Hatta kurar geliriz. Çünkü bu katlanmıyor da ben bunu arabaya sokamam tekrar. Mangal iptal dostlarım. O işe sonra bakacağız. Heh, şu kurulumunu da koyalım da ben bunu sonra yaparım evde ya. Doğru arabaya geri götüreyim. Bununla hiç uğraşmayalım. Mangalı normal yakalım. Mangalı ben öyle sanmıyordum ya harbiden. Bayağı şey çıktı mangal. Sağlam bir mangal çıktı yani. Neyse döküm tavamız var dostlarım. Bakın şöyle. Artık bunu da pişireceğiz yani. En azından bunu temizlemesi de kolay. Yapacak bir şey yok. Başlayalım yavaştan. All Natural Fire Starter diye bir şey aldım. Bu ateş yakmak için. Burayı hızlandırmak için aldık böyle. Bakalım ne işe yarayacak. Koyalım aralara.
Neler neler getirdim bak. Mısır, közlenmiş mısır yapacağız. Darı. Biz Adanalılar darı deriz buna. Renkli biber közleyeceğim. Ne var başka? Salata getirdim ama yapmayacağım sanıyorum. Bu etim, şey eti. Şey yaptım. Ne diyorlardı ona?
Avcarlı.
Avcarladım. Heh. Köfte var. Köfte altta kalsın o. Vallahi harika köfte yaptım. Mantarım var. Şimdi mantar atacağım yine bunlarla beraber. Bak bunun hepsini kim yiyecekse bu kadar malzeme getirdim ben de. Sanki bir daha hiç yemek yemeyecekmişiz gibi dünyanın malzemesini getirmişim yahu. Aç kalma korkusu. Aç kalmayız bu kadar işte böyle. Dolabımız nasıl? Daha şeyimiz var. Mozzarella peynirimiz var. Taze. Mantar için. Mantarın üstüne kaşar yerine bunu kullanacağız işte. Özel avcarlanmış steaklerimiz. Sonra da köfte.
Anıl Bey ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım, köfteler çok şey olmuş, incelmiş, şekil veriyorum.
Köftelerimiz de pişiyor.
Ya köfteyi bu sefer değişik bir tarif yaptım. Tamam mı?
Aha.
Öyle bir kokuyor ki köfte. Böyle böyle yersin yani bak, böyle çiğ.
Evet.
Ya öyle güzel bir koku, güzel bir tarif oldu. Umuyorum tadı da çok güzel olacak.
Abi nerenin köfte bu tarzı?
Bundan sonra ben yaptığım yemeklerin tarifini bilmem, kafama göre evde ne malzeme varsa koyarım. Rochester köftesi. Hadi buyur. İlla ne var?
Adana Rochester mixi.
Direkt Rochester. İnegöl mü olacak illa? Bolu köftesi mi olacak? Rochester köftesi. Ben yaptım. Etiniz nasıl pişsin hanımefendi?
Well done.
Well done. Vah. Well done.
Yes.
Et dediğin medium pişer arkadaşlar. Medium. Orta.
I don't agree with you.
Maksimum orta pişer. İçi böyle hafif kırmızı kalır. Çok hafif pembelik. Tabii pişmiş hali o. Yani sen onu görünce çiğ diyebilirsin ama o pişmiş. Evet dostlarım, hazırız. Her şeyi düşünmüşüm. Bak yeşilliği görüyor musun bak. Havuç, nane, maydanoz, yeşil soğan. Zaten bunları gördünüz. Pişmiş sebzeler. Şurada köftelerim, köftelere bak. Hele tuzluğum. Tuzluğuma bak, tuzluğum. Daha doğrusu baharatlığım. Her taraf, her şeyim var. Hadi yiyelim ya. Tek sıkıntımız ne biliyor musun? Pide yok. Bak burada sandviç ekmeği var. Sandviç ekmeğiyle mangal yapıyoruz ya. Şu halımıza bakın ya. Nasıl köfte?
Harika.
Harbi mi? Hemen yemem lazım benim. Dur bekle. Durun, yemem lazım. Köfte köfte. Vallahi merak ettim köfteyi. Şuna bak ya. Bak sandviç ekmeği. Bunun arasına koyacağız köfteyi. Yok ki pide. Güzel. Ah.
Güzel olmuş değil mi?
10 üzerinden 20. O kadar iyi olmuş köfte. Aman ya Rabbi. Bu köfte tarifini ben not alayım. Zaten evde var tarifi. Ne koyduğumu biliyorum. Neyi ne kadar koydum. Buna devam bu köfteye. Harika olmuş. Evet dostlarım, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Artık yemeğimizi yiyelim. Yavaş yavaş. Bugünü bizimle paylaştığınız için teşekkürler. Güzel Bir piknik günü. Yemekten sonra yine bir yürüyüş yapacağız. Başlangıçta yaptık, yine bir yürüyüş yapacağız ama artık video yeter. Artık vakti kendimize ayıralım. Kendi vaktimizi kullanalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yakında 8 gün kamp yapacağız. O maceramızdan da haberdar olmak istiyorsanız hemen şimdi kanalıma abone olup beni takip edip bildirim zilini de açın dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Aa sincap. Aa sincapla kavga ediyorlar. Oğlum kaçtı kaçtı. Lan gel buraya. Gördün mü, bunlar değişik yaban sincap. Bunlar daha küçük.